Bodrum'da aralarında yerli ve yabancıların olduğu gruplarla çocuklar dans gösterisi sundu. Bodrum Belediyesi Herodot Kültür Merkezi'nde Sunu Akademi tarafından düzenlenen etkinliğe aralarında Rusya, Ukrayna ve Brezilya uyrukluların da olduğu dans, jimnastik ve akrobasi sporcularının performansı beğeni topladı. Etkinlikte çeşitli yabancı grupların şovları da ilgi çekti. Küçük çocuklarını sahnede bale ve jimnastik yaparken izleyen aileler büyük heyecan yaşadı. Dans ve jimnastik şovları Türk ve Ukrayna uyruklu eğitmenlerce gerçekleştirildi. Organizasyon yetkililerinden Ali Dülger şunları söyledi.
Dünyanın işte birçok ülkesinden hocalarımızla çocukları yetiştiriyoruz. Bu Türk ağırlıklı ama Ukraynalılar var, Ruslar var. Tabii biliyorsunuz Ukrayna'da da savaş var. Burada yerleşik bir sürü Ukraynalı öğrencilerimiz var, hocalarımız var. Rus aynı zamanda Rusya'dan da savaştan dolayı buraya yerleşmiş olan insanlar var. Onların da çocukları var. Onları da eğitiyoruz burada.
Ne kadar zamandır bünyenizde mesela bu Ukrayna ve Rusyalılar ne, ne kadar zaman?
Yaklaşık bir yedi yıl oldu. yedi yıldır e, bizle beraberler. Ama son savaşla beraber arttı tabii sayı.
Bir sayı verebilir miyiz mesela kaç e, Rusya uyruklu, Ukrayna uyruklu var bünyenizde?
Yaklaşık bir seksen yüz civarında var.
Bunlara Türk eğitmenler mi ders veriyor yoksa yabancılar mı?
Ağırlık Türk eğitmenler. Benim eşim de aynı zamanda e, Ukraynalı ama Türk vatandaşı. E, o da eğitmenlerden bir tanesi.
Eşi Irina Dülger de güzel bir etkinliğe ev sahipliği yaptıklarını belirterek şöyle konuştu.
Heyecanlıydık, ee, hissediyoruz, enerji dolu geçti. Ee, çok mutluyuz. Ee, yani çocuklar için e, yapabildiği şeyleri yapmayı seviyoruz ve e, inşallah herkes de çok beğendi.
Kaç yıldır Bodrum'da yaşıyorsunuz? Kaç?
Ben on yıldır Bodrum'dayım.
Evet. E, çocuklarla e,
Çocuklarla e, neredeyse altı buçuk yıldır çalışıyorum.
nasıl bir duygu çocukları bu hale getirmek?
Yani çocukları çok seviyorum. Ee, çocuklar yapabildiği zaman bu inanılmaz bir duygu, gurur.
Etkinliğin sonunda çocukların ve ailelerin sevgisiyle karşılaşan Ukrayna uyruklu dans eğitmeni Darya Şaramko da gösterileri başarıyla tamamlayan çocuklara sahnede sarılıp teşekkür etti.